O baltayla Affan'ı ikiye ayırmaz inşallah. Canım kocacığım nereden çıktı ya böyle odun falan kesmek Umay'ın evinin dibinde ha? Adam bana cevap vermek için bile bir tenezzülde bulunmuyor yani. Velhasıl öfkesi bile yakışıklı.
Vay bacanak. Kış geliyor, hazırlıklı olmak lazım tabii. Bir hanımla konuşayım, yardıma geleceğim sana.
Umay. Bak hayatım, psikoloğa gitmeye başladım. Alkol tedavisi de alıyorum. Yani kısacası ben hatalarımı anladım. Kendimi düzeltmek için de gerçekten bir çaba sarf ediyorum. Umay gözünü seveyim. Bu zorlu yolculukta sen de yanımda ol. Bana yardım et, elimden tut. Doktor dedi ki aileniz, özellikle eşiniz yalnız da olmazsa başaramayabilirsiniz dedi. Hem yakında seni de bir, ne bileyim seni de bir seansa davet etmek istiyor. Gözünü seveyim Umay. Tut elimden be.
Vallahi böyle el ele, diz dize, göz göze. Bunlar barışacaklar herhalde ha? Yani ben çocuklar analı babalı büyüsün, bir arada olsun diyerekten.
Sen bende öyle yaralar açtın ki Affan. Vücudumdakiler iyileşti. Ama ruhumdakiler hala kanıyor. Allah'ın izniyle onları da saracağım. Bir kadına, bir anaya el kalkar mı? Sen kaldırdın. Hasta bir çocuk dövülür mü? Sen onu da yaptın. Benim senin yardımına ihtiyacım yok. Ben kendimle gurur duyuyorum biliyor musun? Senin zulmünden kaçtığım için. Çocuklarıma burada huzurlu bir yuva kurduğum için. Gurur duyuyorum kendimden. Aha, bu da mahkeme celbi. Senden boşanacağım. Avukatı da dövmüş, tehdit etmişsin. Onu da anlatacağım hakime. Abla! Sen de iyi dinle. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Burası benim evim. Burası bana anamın, babamın mirası. Hiçbir Allah'ın kulu da bana buradan gideceksin diyemez. Benim çocuklarım burada büyüyecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.